Hey gidi günler, hey! Şu Ömer'in doğduğu günü hatırlarım. Büyüdü, adam oldu, evleniyor. Damat tıraşını yapıyorum. Çoktan beri damat tıraşı yapmamıştım.
Çoktan beri kimi tıraş ettiğim var ki? Her babayı senin usturana başını teslim eder mi? Ömer gibi yürekli delikanlıyı nereden bulacaksın?
Ne demek istiyorsun yani? Bu bana hakarettir. Çok sinirlendim, şimdi ben... Çıkar şunu, yardım et bana!
Dur! Dur, içmenin sırası mı şimdi? Zaten ellerin titriyor, oğlanın kafasını mı koparacaksın?
Kafası koparılacak biri varsa o da sensin.
Aa!
Aslan Zehra! Bugünleri de görmek kısmetmiş.
Daha ne güzel günler sizi bekliyor. Atla bakalım damat bey, arabamız hazır. Gelin almaya gidelim.
Bak nasıl ağlıyorum ben, çiçek gibi soluyorum ben. Ne umut, ne bir çare var, sensiz geçen yaşamda. Bak nasıl yanıyorum ben, alevdir bu aşkın her yanı. Ne gecem, ne gündüzüm var, sensiz geçen zamanda. Hekimden sorma, çekenden sor demişler. Acısını dertlerin, çare gösteren değil, çeken bilir demişler. Hekimden sorma.
Çekenden sor demişler, acısını dertlerin, çare gösteren değil, çeken bilir demişler. Çok zormuş sensiz olmak, arayıp da seni bulmamak. Her anım böyle olunca neye yarar yaşamak? Çok zormuş sensiz olmak, arayıp da seni bulmamak. Her anım böyle olunca neye yarar yaşamak? Hekimden sorma, çekenden sor demişler. Acısını dertlerin, çare gösteren değil, çeken bilir demişler. Hekimden sorma, çekenden sor demişler. Acısını dertlerin, çare gösteren değil, çeken bilir demişler. Hekimden sorma, çekenden sor demişler. Acısını dertlerin, çare gösteren değil, çeken bilir demişler. Hekimden sorma, çekenden sor demişler. Acısını dertlerin, gösteren değil, çeken bilir demişler.
Tebrik ederim Meral, böyle bitmesine sevindim.
Sana neler borçlu olduğumu çok iyi biliyorum. Ama bu minnetimi ifade edecek laf bulamıyorum Zehra. Tanrı'dan günün birinde seni de benim kadar mutlu etmesini dilerim.
Seni de tebrik ederim Ömer.
Sadece böyle lafla mı, öpmek yok mu? Hakkını nasıl ödeyeceğimi bilmiyorum. Ama senin düğününde kovayla su taşıyacağım.
İnşallah.
Mutluluklar dilerim.
Zehra abla!
Dostlarım, kadehimi en mesut günlerini yaşayan evlatlarımızın şerefine kaldırıyorum.
Bir dakika, bir dakika! İçmeden evvel bu müstesna gün için birkaç kelime söylemek isterim. Şu anda hayatlarını birleştiren bu iki genci sevgiyle selamlarken, ben de acizane son olarak kadehimi kaldırıyor, içki içiyor ve de...
Hangi son be, hangi son kadehi?
Sen karışma, otur yerine diyorum.
Ne kadehi?
Bak karışmam, otur ben konuşuyorum, otur oraya. Otur bak karışmam ha! Evet arkadaşlar, bu halkaların haşmetli gölgesi ve ebediyete kadar aynı yastıkta kocayacak olan bu iki genci birleştirmenin hazzı içinde biz de...
Otur yerine otur kör olası! Gene saçmalamaya başladın!
Kadın bir dakika!
İki laf ettirmedin insana ya!
Ömer, kim derdi ki günün birinde sana bir mektupla veda edeceğim? Ama bu bir vedadan çok bir mutluluk dileme sayılır. Yanılmak insanlar içinmiş meğer. Dün varlığını inkar ettiğim aşk denen duygu, bugün beni hayatıma son verecek hale getirdi. Biraz sonra kayalara doğru bir yürüyüşe çıkacağım. Tıpkı bir zamanlar senin de yaptığın gibi. Belki geri dönebilirim demiyorum. Çünkü dönmeyeceğim Ömer. Hakkım olmayan bir şey yaptım. Sana aşık oldum. Hem de deli gibi. Anla beni. Sakın üzülme. Senden son bir isteğim var. Meral'i mutlu etmeye çalış. Çünkü o buna layık.
Zehra yok ortalarda. Nerede gördün mü hiç?
Yo, görmedim.
Allah Allah, nereye gidebilir acaba?
Nereye gitti acaba?
Evvel Zehra ablayı gördüm, ağlayarak gidiyordu.
Ağlayarak mı gidiyordu? Nereye gidiyordu? Sormadın mı?
Seslendim ama beni duymadı bile. Hıçkırarak koşa koşa gitti.
Zehra?
Zehra! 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 Zehra!